Bugün Adana'da daha önce 15 civarında yaşında bir ağaç olan ve dibinden kesilmiş bir pikan cevizine yanından çıkan dala Kanza çeşitli pikan cevizi aşılayacağız. Öncelikle gördüğünüz gibi kalem çok önemli ve çok iyi korunmuş ve suyunu kaybetmemiş olması gerekiyor. Şimdi burada kabuk altı aşısı yapacağız. Öncelikle <clears throat> yeterli bir yükseklik. Burada kesiyoruz. Evet. Öncelikle şurasının tam olarak kalemin oturabilmesi için şöyle bir kesik yapıyoruz. Şuradan kesik yapıyoruz. Ve yaklaşık 4 parmak civarında bir buradan düz bir şekilde kesiyoruz. Ve kabuğumuzu kaldırıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kabuk içine girecek şekilde kontrolümüzü yaptık. Kalemimiz ne kadar kalın olursa o kadar tutma ihtimalimiz, bu aşının tutma ihtimali yüksek. Yani ince kalem yerine kalın bir kalem kullanmak her zaman için tutma ihtimalini artırır. Şimdi burada şu şekilde bir buradan iki aşı kalemi, bunu iki farklı aşıda kullanacağız. Evet. Şimdi buradan başlıyoruz. Kalemimizi uygun şekilde kesmeye. Yaklaşık olarak 3'te 2'sini Kesiyoruz. Evet. Şu şekilde 3'te 2'sini kesiyoruz. Düzgün bir şekilde. Şimdi sabit olan kabuk tarafında bir çentik atıyoruz. Ve şurada arka taraftan rahat bir şekilde kalemin oturması için bir çentik yaptık. Burada ekstra bir işlem daha yapıyoruz. Bu ekstra olarak aşının tutmasını daha çok garanti etmeyi sağlayan bir yöntem. Şuradan bir kesik yapıyoruz. Evet. Ve böylece birkaç farklı noktadan kabuklar birbirine temas ediyor ve <clears throat> kaynamayı daha garanti altına almış oluyoruz. Evet. Şu şekilde gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde oturdu. Ve bundan sonra yapacağımız şey
Duvarın üstünde.
<clears throat> evet, bunu sarmak. Evet, aşı bandımızla bunu çok sıkı bir şekilde sarıyoruz. Evet. Evet. Ve bağlıyoruz.
Evet. Bundan sonra nemini korumak için ya bir plastik torba geçiriyoruz veya en güzeli bu streç filmle sardığımız zaman en güzel şekilde nemini korumuş oluyoruz. Evet. Evet, işlem hemen hemen tamamlandı. Sadece şimdi üst tarafta iki göz bırakmamız yeterli. Ama ben yine 3 göz bırakayım. Sadece en üst tarafında kurumuş olan dokuyu şu şekilde kaldırıyoruz. Ve son olarak parafilm ile kalemi korumak için ve aşı tutmasını garanti altına almak için parafilm ile kalemi sarıyoruz. Gözlerde dahil olmak üzere. Ve bu parafilm çok esnek bir madde olduğu için gözler çok rahatlıkla bunu patlatıp dışarı çıkabiliyor. Evet, yeterli gelmedi. Bir tane daha saracağız. Evet. İşlem bu şekilde tamamlanmış, hemen hemen tamamlanmıştır. Sadece bir ekstra bir konu var. Çok sıcak bir bölgede isek şu bölgeye, yani kalemin şu bölgeye alüminyum folyo sarıyoruz ve güneş ışınlarından daha fazla korumuş oluyoruz. Aşıyı daha serin tutmaya sağlıyor ve tekrar yani buna bir ekstra bir aşı tutmasını daha fazla garanti altına almış oluyoruz.
Bunun dışında eğer bulunduğunuz bölgede kuş gibi kuşlar varsa o zaman yanına bir tane daha herhangi kestiğimiz mesela kestiğimiz dalı yanına bu şekilde yine bağlayabiliriz. Kuşlar konmasın ve bu kalemi oynatmasın diye. Yalnız şu anda o kadar sağlam ki buraya kuş bile konsa bu kalemi kolaylıkla oynatamaz. Bunun dışında üzerine bir macun sürebiliriz. Buradan en üst tarafından nem kaybetmesini engellemek için. Aslında parafilmle biz bunu yaptık ama yine de ekstra bir macun ile buradan su kaybını minimuma indirmek daha güzel bir yöntem olabilir. Evet, bu kadar.